بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sen vatan kahramanı, demokrasi şehidi, yine bir tarih yazdın, dünya bunun şahidi. Bir mucize yarattın, 15 Temmuz gecesi. Can verdin vatan için, yoktu bunun ötesi.
Bu vatan toprağı kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğruna kendini tarihe verenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan
Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder, gölgesi bana da, bana da yer.
15 Temmuz, vatanımızın bölünmez bütünlüğünün, milletimizin azim ve kararlılığının, milli birlik ve beraberliğinin bütün dünyaya bir kez daha gösterildiği tarihi bir gün, dünya toplumlarına ve devletlerine ders veren bir destandır. Asla unutmayacağımız ve unutturmayacağımız 15 Temmuz hain darbe girişimi ülkesine, devletine, demokrasisine, anayasal düzenine ve özgürlüğüne bağlılığını, aydınlık bir gelecek idealinden asla taviz vermeyeceğini tüm dünyaya haykıran, asil milletimizin yazdığı kahramanlık destanı ile hüsrana uğratılmıştır.
Millet iradesine darbe vurmak için harekete geçti.
Bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Bu kalkışmayı yapanlar, bu çılgınlığı yapanlar, kanunsuz eylemin içerisinde olanlar en ağır şekilde bedelini ödeyecektir.
Milletin tankını ve tüfeğini milletin üzerine çevirdi. Vatanımızın bekçisi olan silahlı kuvvetlerimizin gücünü milli iradeye darbe vurmak için kullanmaya kalkıştı. Canlara kastedildi. Gözü dönmüş Fethullahçı terör örgütü üyeleri Gazi Meclisimizi bombaladı. Cumhurbaşkanımıza suikast düzenlemeye kalkıştı. Ancak milletin söyleyecek bir sözü daha vardı.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanı.
Davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halkı orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Vatandaşlarımız Cumhurbaşkanımızın çağrısına cevap verdi. İradesine ve vatanına bir kez daha sahip çıkmak için meydanlara
Bütün oyunları bozdu. Onlar sizin böyle meydanlara çıkacağınızı düşünmüyorlardı. 7'den 70'e, kadınıyla erkeğiyle bir çağrı ve bu çağrıdan sonra meydanlarda bir iş var ya, o bütün hesapları alt üst etti. Bilesiniz ki bu mağlubiyet onlar için ilk olmayacak. Bundan sonra da devam edecek.